Değişim şart. Türkiye'nin durumunu görüyoruz.
CHP'ye oy vermeye utanmıyorsunuz. Vatan hainisiniz. Aklı bilinçli bir insan devletine ihanet etmez, edemez. Bu vatanın ekmeğini yiyorsunuz. Tayyip'in verdiği maaşı yiyorsunuz. Konuşmayın. Kılıçdaroğlu ne yapmış bu zamana kadar? 20 sene önce fakirlikten kırılıyorduk be. Kırılıyorduk. Ne olduk? Nerelere geldik? Hastanedeki rahatlıkları görmüyorsun değil mi? Yollardaki rahatlıkları görmüyorsun değil mi?
Az çeneye dur.
Ben çenem gayet durgun.
Az çeneye dur.
Kadına çeneni kapat, çeneni durdur diyemezsin.
Durdum. Hayır.
Sen sizin gibi
Bana onları övme.
20 sene
Çünkü seni
adamlar
önce dedim bu adam.
istemiyor. Elini
La
yüzünden bu ülke bu
harekete
dur hadi dur.
halde.
dikkat et. Dikkat et.
Tayyip yüzünden değil.
Uzaklaş.
Çeneye kız.
Sizin gibi saygısız
Uzaklaş.
Çeneye kız.
Ben çenemi kısıyorum.
adamlar yüzünden bu halde.
Ben devletimi savunuyorum. Seni savunmuyorum. Niye kısayım ki?
Ben de AK Partiliyim.
Aynen.
Sonuna kadar.
Ondan sonra.
En azından vatan haini değilim ben. Tamam mı?
Bana ne ya?
Vatan haini değilim ben. Tamam mı? Ben bayrağın peşindeyim. Siz bir saniye, bir dakika, bir dakika lan.
Sen kimle takıldığını iyi bil ha.
İleri git. Sen kimsin lan, sen bir?
Çarşambalıyım lan.
Hayır, ben de çarşambalıyım.
Hadi lan.
Ben de çarşambalıyım.
Neresinden?
Allah'ına kadar çarşambalıyım ben.
Neresinden?
Tamam mı?